Ben Irmak'la ilgili konuşmak istedim de. Normalde biliyorsun hiç karışmam. Böyle şeylere yorum da yapmam. Ama tabii malum Irmak'ın hamileliğinden dolayı şu anda biraz hassas.
Yoksa Filiz sana anlattı mı?
Neyi? Neyi anlattı mı bana?
Yok yani genel olarak söyledim. Biz bir sefer konuşmuştuk da.
Siz genel olarak annemle hiçbir şey konuşmazsınız Adnan abi. Ne oluyor? Ne iş çeviriyorsunuz?
Yok bir şey oldu, yok Karsu. Ya, affedersin ben senin lafını kestim bu arada.
Adnan abi ne iş çevirdiğinizi bana anlatmadığın sürece bu kapıdan çıkman imkansız.
Karsu, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Filiz kötü bir şeye şahit oldu. Çok kötü bir şeye.
Neymiş o?
Beni biriyle gördü.
Nerede? Nasıl? Sen Irmak'ı aldattın mı?
Öyle bir şey değil, inan hiçbir anlamı olan bir şey değil.
Of! İnanmıyorum ben. Ya, oh, ya bu kız senin için, sana olan aşkı için hepimizi yaktı. Biz hepimiz yandık, kül olduk. Sen ne diyorsun ya?
Karsu, yemin ederim ki sana ben Irmak'ı çok seviyorum. Hiçbir anlamı olmayan tek gecelik.
Ya ben bunu anlamıyorum ya. Ben bunu anlamıyorum arkadaş. Sizin için hiçbir anlamı olmayan tek gecelik bir şey ama bizim için anlamı var. Ve sorun bizde yani, öyle mi?
Haklısın, kızgınsın, anlıyorum seni.
Neyi anlıyorsun? Kaç yaşına gelmişsin kendini anlayamamışsın. Beni mi anlayacaksın be?
Çok özür dilerim.
Niye özür diliyorsun şu anda benden? Nasıl bir şerefsiz olduğun meydana çıktı diye mi özür diliyorsun?
Bak, yemin ederim ki Irmak benim hayatımın aşkı. Ben onsuz yapamam, yaşayamam, ölürüm.
Olur. Çok da güzel olur, bana uyar.
Karsu lütfen. Ne olur bak sana yalvarıyorum. Irmak'a bir şey söyleme olur mu? Bizim mutlu bir evliliğimiz var. Bak yakında bebeğimiz de olacak.
Sana bakınca midem bulanıyor. Bence artık gitsen iyi olacak çünkü sana söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı. Midemi bulandırıyorsun. İğrenç bir insansın.
Tamam.
Özür dilerim.
Seni tanıdığımız güne de lanet olsun. Pislik. Of, ne yapacağız?